Viral pazarlama nedir? Nasıl yapılır? Viral pazarlamanın ne olduğunu özetlemenin en iyi yolu kelimenin anlamına inmek. Virüs gibi yayılan anlamına gelen bu kelime viral pazarlamadaki temel hedefin kısa özetidir. Viral pazarlama yönteminin kökeni ağızdan ağıza pazarlama olarak bilinen ve müşterilerin olumlu yorumları çevresine iletmesiyle gerçekleşen pazarlama türüne dayanmaktadır. Tabii ki dijitalleşmenin etkisiyle birlikte artık viral pazarlama çevrim içi platformlar üzerinden yapılmaktadır. Peki viral pazarlama nasıl yapılır? Viral pazarlama kampanyaları yürütülürken kullanıcıya reklam ve pazarlama yapıldığı hissiyatı aktarılmamalıdır. Bunun aksine samimi ve doğal şekilde ilerlenmelidir. Başarılı bir viral pazarlamanın kriterlerinden bazıları şu şekildedir ki: hedef kitle analizi ile başlanmalıdır faaliyete. İnsanlara samimiyet ve gerçeklik duygusu aktarılmalıdır. Bu çok önemli. Odak nokta satış yapmak değildir. Tanıtım ve marka imajına yönelik çalışmalardır. Tüketici ile firma arasında etkileşime olanak verir. Bu sayede potansiyel müşterileri daha sağlıklı, daha detaylı bir şekilde analiz edebilirsiniz. Faaliyetin en önemli unsuru içeriktir. Paylaşılma potansiyeli yüksek olan içerikler kampanyanın yayılma hızını oldukça yükseltecektir. Bu sayede virüs gibi yayılma yani viral etki gerçekleşmiş olur. İçerikte verilen mesajlar açık ve net, kolay anlaşılabilir olmalıdır. Mümkünse içerik eğlenceli olmalıdır. Zamanlama yönünden isabetli davranılmalıdır. Trendlere uygun hareket edilirse içeriğin paylaşılma ve dolayısıyla yayılma ihtimali daha yüksek olacaktır. Viral pazarlamanın avantajları nelerdir dersek bazılarını sıralayalım. Standart reklam çeşitlerine kıyasla daha düşük maliyetlidir. Yeni firmalar için marka imajı yaratmayı kolaylaştırır. Mevcuttaki firmalar için ise marka bilinirliğini ve itibarı arttırmayı sağlar. Hedef kitle ile doğrudan iletişim şansı tanır. Yayılma hızı oldukça yüksektir. Yapılan çalışma kısa süre içerisinde dev bir kitleye ulaşabilir. Viral pazarlama örneklerine gelecek olursak modern kısımdan örnekler vereceğim. Dünya çapında en bilinenleri ile başlayalım. Bill Gates'in Ice Bucket Challenge kampanyası ALS hastalığına dikkat çekmek ve fon oluşturmak amacıyla yapılıyor. Bu kampanyada bazılarınız belki hatırlayacaktır. Soğuk buz kovasını başından aşağı döküyor ve kişi bu şekilde akıma yani kampanyaya katılmış oluyor. Kamu yararına yapılan bu kampanyada herhangi bir ticari amaç yok. Global bu örneğin yanı sıra yerli iki örneğimiz bulunuyor. Başarılı olan çalışmalardan biri Gitti Gidiyorum Fulya'nın İntikamı adlı viral reklamı. Gitti Gidiyor'un yaklaşık 10 sene evvel yaptığı ve Facebook, YouTube gibi platformlar üzerinden epey izlenme alan, paylaşılmasının ertesi gününde ana haberlere dahi konu olan bu viral reklamı günümüzde hala adından söz ettiriyor. Viral reklam örneklerinden biri oluyor. Tabii ki o kadar başarılı olmasındaki ana neden bunun aslında bir reklam olduğunun bilinmemesi, dikkat çekici şekilde kurgulanmış olması vesaire. Turkcell'in köylü çocuklarla birlikte çektiği Dümdük isimli reklamı eğlenceli bulunması sebebiyle hızlı bir şekilde yayılıyor ve viral pazarlama örneklerinden biri haline geliyor. Bu düpedüz bir reklam fakat doğal ve eğlenceli, samimi hissiyatlarını aktarabildiği için başarılı oluyor. Dolayısıyla viral reklamlara bu şekilde örnekler verebiliriz. Viral reklamı daha kolay hale getiren bazı unsurlar da bulunuyor. Bu unsurlardan biri influencerlar, yani sosyal medya fenomeni olarak da adlandırılan, toplumun güvenini kazanan bu kişiler. Influencer pazarlamada sosyal medya fenomenlerinin yaptığı olumlu yorumlar üzerinden ilerleniyor. Tabii ki çok yaygınlaştığı için ilk çıktığı zamanlardaki etkisini, gerçekliğini göstermiyor. Fakat hala etkili viral pazarlama yollarından biri. Çünkü burada gördüğünüz alıntıdaki gibi insanlar tanıdığı, güvendiği kişiler tarafından paylaşılmış içerikleri diğerlerinden daha çok okur, daha çok paylaşır veya bu tür içeriklere daha çok yorum yaparlar. Dolayısıyla bizim viral etki göstermemize influencer marketing yöntemi de katkı sağlayacaktır. Ancak tabii az önce dediklerim influencer marketing yönteminde viral pazarlamayı kullanacaksanız gene geçerli oluyor. Reklam olduğu algısı yaratılmamalı. Gerçeklik duygusu üzerinden gidilmeli ki insanlar daha çok okusun, paylaşsın vesaire. Viral pazarlama konusunu bu şekilde özetleyebiliriz.